Sağlık sektöründe reklam bütçelendirmeleri nasıl yapılmalıdır? Genel olarak yeni müşterilerimizde bize ilk sorulan soru bu oluyor. Yani bu doktor, klinik veya hastane olsun. İlk cümle, ilk soru günlük ya da aylık ne kadar bir para ayırmalıyım hasta bulmak için diye soru olduğunda ben oldukça efektif bir şekilde hep şunları sorarım. Hangi alandasınız? Bu iş için altyapınız var mı? Şöyle örnek veriyorum, estetik branşından bahsedelim. Eğer siz estetik alanındaysanız, konuyla ilgili sağlık turizmi yapmak istiyorsanız, yurt dışından hasta getirtmek istiyorsanız bununla ilgili ülkeler nedir? İşte örnek veriyorum Fransa'dır, İtalya'dır, İngiltere'dir. Burada reklam çıkılabilir. Bunlarla ilgili şöyle, bu dilleri bilen eğer personeliniz ve satış personeli, ısrarla ben her müşterime aynı şeyi söylüyorum. Bu konuda profesyonel dil bilmesi önemli değil. Profesyonel, ikna kabiliyeti yüksek ve doğru satış eğitimleri almış mı? Medikal konusunda donanımları var mı? Oranı ne? Lead sayısına, yani mesaj sayısına her yüz aramada yüzde kaçını ikna ediyor? Eğer bunda yüzde beş ve üzeri satış personeliniz varsa, çok önemli. yüzde beş buradaki kritik orandır bu arada. Yani siz yüz kişiden beşini eğer ikna edebiliyorsa bir satış personeli, evet o bir satış personelidir. Onunla devam edebilirsiniz işinize ama eğer bu yüzde bir ise hemen yollara ayırın. Çünkü o bir satış personeli değil. Kesinlikle değil. Ne derse desin. Kesinlikle değil. yüzde on ve üzeri zaten o kişinin artık yıldız olduğu anlamına gelir. otuzlar zaten bu konuda çok iyi rakamlar. Eğer doğru personeliniz de varsa bütçelendirmeyi şöyle yapabiliriz. Bir ülke için günlük estetik tarafından bahsediyorum. İngiltere hariç. İngiltere en pahalı yer. İngiltere'yi şöyle bir kenara alalım. İngiltere hariç dünyanın birçok ülkesi için geçerli olan rakam günlük beş yüz T L'dir. Şu an için, yani şu anda iki bin yirmi ikinin on iki Ağustos'undayız. iki bin yirmi iki Ağustos ayı itibariyle benim aldığım, benim bütün veriler, müşterilerimin hesaplarındaki görmüş olduğum sonuçlar, günlük bütçelendirmeye başladığımız zaman başlangıç aşaması için günlük beş yüz T L'lik reklam bütçesi bir ülke için yeterli bir bütçe gibi görünüyor şu aşamada. Günlük beş yüz T L'lik bir reklam bütçesi ayırabilirseniz bir ülkeye, buradan leadler mutlaka gelecektir. Bu lead sayısı nasıl belirleniyor? Şöyle, genelde ilk iki ayını ya da ilk ayını tamamlayan reklam hesaplarında, çünkü biz reklama başladığınız gün e, leadler yani datalar yağmıyor. Yani ilk günler günde bir tane, iki tane, üç tane, dört tane lead gelmeye başlıyor. Yani data gelmeye başlıyor. Haftalar ilerledikçe bizim piksel dediğimiz sosyal medya üzerindeki havuzumuz doldukça ve Facebook ve Instagram, keza bunu birçok TikTok'u da aslında yavaş yavaş devreye almamız gerekecek gibi görünüyor. Bunlar doğru insanları öğrendikçe bize mesaj gönderen insanları, benzer insanları göstermeye başlıyorlar. Giderek lead sayımız artıyor. Bu da ortalama olarak birinci ayın sonundan sonra günlük yaklaşık on on beş seviyesine kadar geliyor. Bu da ayda yaklaşık olarak dört yüz elli beş yüz lead'e gelir. Ortalaması bu. Bu İngiltere hariç bütçelendirmeden bahsettim. Ortalama olarak şu an olarak almış olduğum rakamlar bunlar gün itibariyle. Eğer bin iki bin lira civarında bir reklam bütçeniz varsa günde yirmi beş otuza kadar e, lead alabiliyoruz. Bu da ayda yaklaşık olarak bin lead'e denk geliyor. Tabii eğer doğru bir satış personeliniz varsa çok basit bir matematikle aylık bin lead rakamından bahsediyorum. Günlük iki bin lira reklam bütçesi verdiniz siz ve e, ne yaptık? İşte günlük otuz otuz beş civarında bir lead'e geldik. İşi büyüttük. Binde eğer biz yüz tane hasta getirebiliyorsak buraya, bu çok güzel bir rakam. elli tane getirebiliyorsak sınırdaki bir rakam, altına geliyorsak kesinlikle satış personeliniz başarısız demektir. Kesinlikle. Burada ama bu işe yeni başlayacak olan kişiler, daha önce sağlık turizmi yapmamışsanız günlük ülke başına beş yüz T L'lik reklam bütçesi giriş için doğru bir reklam bütçesi. İngiltere içinse ben e, İngiltere'nin çok rekabetçi bir ülke olduğunu görüyorum. Türkiye'den reklam verenlere baktığımda. E, günlük İngiltere için ben günlük yedi yüz elli ile bin T L civarında bir rakamı gözden çıkartmak gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü neden? Biz Avrupa'ya mesaj reklamı, WhatsApp reklamı çıkamıyoruz. Sadece lead reklamları çıkabiliyoruz. Sadece lead reklamları çıkabildiğimiz için de lead maliyetleri yüksek. Yani bugün on T L ile başlayan lead rakamları otuz otuz beş T L'ye kadar çıkabiliyor. Çok ciddi rakamlar dönüyor leadlerde ve bunu da tabii günlük bütçemiz tükendiğinde, diyelim ki şimdi günlük beş yüz T L'lik reklam verdik. Tanesi otuz T L'den de ne yaptık? Reklam verdik. E şimdi on beş tane lead geldiğinde bizim reklamlarımız artık göstermeyecektir o gün. Bizim artık konturumuz bitmiştir. Dolayısıyla artık başkalarına reklam gösterilir. Buna göre bütçemizi ayarlamamız lazım. E, bu bütçeleri doğru, efektif bir şekilde gelen e, dataları doğru şekilde buna ulaştığımızda zaten başarı biraz daha kaçınılmaz oluyor. Görsel tarafında birçok kriter var sağlık turizminde. Öncesi sonrası dediğimiz before after'lar yasak sosyal medya reklamlarında. E, bu küçük küçük delinebiliyor. Bazen hakikaten algoritma kanıyor. Mesela ben görüyorum. Büyük bir sonrası görsel düşünün. Gülen diş örneğinden bahsedelim. Gülen bir adam var ya da bir bayan var. Hemen sol tarafına çok küçük, belki görselin beşte biri ya da altıda biri boyutunda küçük bir daire içerisine eski hali, çok da dişleri göstermeyecek şekilde, böyle hafiften göstereceği şekilde olan bir görsel kabul edilebiliyor bazen. Veya işte saçta da keza öyle, saçları olan gür saçlı bir ve mutlu bir kişinin görselini koydunuz, altına da işte ondan önceki saçları olmamış öncesi halini çok daha küçük bir şekilde koyduğumuzda bazen kabul edilebiliyor ama ben genel olarak hiç bu riske girmiyorum açıkçası. Genelde saçlarını tarayan veya tamamen kel bir adamı veya işte saçları olan bir kişinin görselini kullanmanın ben çok daha fazla açıkçası doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü reklam reddediliyor ve reklamlar reddedildikten sonra benim reklam hesabım kapanıyor ve reklam hesabını açmak çok zor oluyor. Yani bugün Facebook Support'a yazıyoruz, bağlanıyorsunuz. Onlar itiraz ediyorlar veya biz itiraz ediyoruz. Günlerce bekliyoruz ve bazen şöyle bir sonuç alıyorum. Yani bu yüzde otuz, yüzde kırk bile oluyor. Reklam hesabınız açılmayacaktır. Ne demek açılmayacak? Açılmayacaktır. Hayda. Tamam. Tamam, yeni reklam hesabı oluşturalım. Business Manager'da yeni reklam hesabı da açamıyorsunuz. Diyor ki reklam hesabı oluşturamazsın bu hesaptan. Tamam, geçmiş olsun. Ne yapıyoruz? Müşteri yeni bir profil oluşturuyor. Oluşturduktan sonra hemen kimliğini gönderiyor. Kimliği onaylanıyor.
Yeni oluşturmuş olduğu Facebook profiline biz eski Instagram'ı Facebook'tan ayırıyoruz. Yeni profilin içerisinde yeni bir Facebook sayfası oluşturuyoruz. Oraya Instagram'ı bağlayıp tekrar reklam çıkmaya başlıyoruz. Çünkü eski Facebook sayfası mimlenmiş oluyor. Öyle bir problem de var. Mesela şunu deniyorum. Ara ara deniyorum. Bazen tutuyor. Yeni profil oluşturuyorum. Eski profildeki sayfayı yeni profilden yetkilendirme alıyorum oraya. Yeni profilde de Instagram'a bağlıyoruz. Hala eski Facebook ve eski Instagram'ı kullanmış oluyoruz ama eski Facebook sayfası hala eski Business Manager'da oradan kaldırsam bile bir kere kapandı ya, artık ondan sonra sürekli olarak bu kapanışları yaşıyorum açıkçası ve bu çok can sıkıcı bir durum. Hatta bazen görsel doğru, metinde problem yok. Hiç sıfır sorun. Lakin reklam hesabı kapanıyor. Tekrar açmak için uğraşıyoruz sonrasında. Dolayısıyla görselleriniz, görsellerin içerisindeki metinlere ve çok dikkat etmeniz gerekir. Zaten biz, biz kendi ajansımızda e, genelde tüm tasarımları biz kendimiz yapıyoruz. E, kendimiz yaparken de müşteriden genel olarak biz görsel istemiyoruz. Kendi işte telifsiz görselleri, stok görselleri kullanıyoruz ve genel olarak aşağı yukarıda onaylanması yüzde yüze yakın olan görselleri kullanarak sonuç alıyoruz. Doğru bütçelerle de hareket ettiğimizde başarı açıkçası kaçınılmaz oluyor gibi görünüyor. Tabii burada sürekli olarak bir analiz gerekir sürekli olarak. Bu analizi nasıl yapacağız? İşte eğer biz Facebook, Instagram reklamları yapıyoruz, YouTube reklamları yapıyoruz, Google Ads reklamları da yaparken sürekli olarak yeni anahtar kelime analizleri yaparak Türkiye'yi araştıran çok önemli. Google Ads'e çünkü belli bütçe ayıracağız. Belki Facebook, Instagram'a ayırmış olduğumuz bütçe kadar da Google'a, eğer Google reklamcılığı da istiyorsak, böyle bir ihtiyacımız varsa ne yapacağız? İşte obezite cerrahisiyiz. Ne yapacağız? İşte gastrit bypass Türkiye, bu kelimeyle ilgili bunun alt kelimelerin tamamına reklam vermek istedik. Hangi ülkelerden bu konuyla ilgili aramalar var? Arama yoğunluğu ne? Bakıyoruz işte Türk nedir işte bunun Almanya, Amerika, Polonya, İtalya bu konuda iyidir. Ee, Türkiye'de geliyorlar bu konuda. Buralara reklam vereceğiz. Bu anahtar kelimelere reklam verirken tıklama başı maliyetlere çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü çok yüksek rakamlar çıkabiliyor sağlık sektöründe. Birçok kelime yasaklı. Mesela estetik tarafında işte botoks kelimesi mesela yasak. E, botoks kelimesini yazıyorsunuz, reklamı onaylamıyor Google Ads'te ki sosyal medya reklamlarımızda bile açıklama metninde botoks kelimesi varsa reklamı onaylamayacak. Hatta reklam hesabını kapatacaktır. Ve botoks gibi bir sürü de kelime var. Artık liste yaptık. Böyle Excel'de yasaklı kelimeler var. Biz bunların hepsini çıkarttık. Biraz da deneme yanılmayla. Çünkü birçok şey bu sektörde yazmıyor kitaplarda. Deneme yanılma yaparak ve bir şey soracak kimse de yok. Support'a giriyoruz. Diyorum ki hani böyle böyle bir problem var. Bu neden olmuştur? Haberi yok. Yani oradaki de bir call center sonuçta. Ben konuştuğum kişinin de bir teknik uzman olmadığını biliyorum. Ben diyor işte yetkili birime ulaştırıyorum talebinizi. O da bilmiyor. Belki ben çoğu kişinin de bilmediğini düşünüyorum açıkçası. Algoritmayı evet sürekli geliştiriyorlar. Sürekli yapay zeka gelişiyor ama sorunlar nasıl çözülecek konusunda kocaman bir muallak var. Google Ads tarafında da öyle. E mesela bir müşterimde aynı kelimeyi reklam çıkıyorum. Hiç problem yok. Başka bir müşterimde aynı kelimeyi reklam çıktığımda reklamı onaylamıyordu Google mesela. Ve bunun cevabı yoktu. Mecburen kelimeleri değiştirmek zorunda kaldık. Şimdi kendinize iyi bakın. Umarım reklam bütçeleri konusunda aydınlatıcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.